Arkadaşlar merhaba. Bugün on üç Ekim Perşembe A B D Keeneland'de dokuz koşuluk bir program var. yirmi otuz ikide başlayacak. Alt, birinci altılı ganyan ilk ayağı. üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin üç yüz metre kum pistte bir maiden koşu. yirmi bin dolarlık bir maiden satış koşusu. üç isme yer vereceğiz burada. yedi numaralı Dozy Bats e, büyük bir ihtimalle favori çıkar. bin iki yüz metre çim pistten kuma alınan önceki startın dokuz Haziran'da kırk binlik bir maiden satış koşusunda burun farkıyla ikinci oluyor. Son startında da elli binlik bir maiden satış koşusunda üçüncülüğü var. Her ikisi de son iki startları favori olduğu koşular. altı numaralı Domini, Domitia Luciella Ricardo Santana Junior'la şans verdiğim diğer bir isim. Son olarak dört numaralı Verdandi Tyler Gaffalione ile bu koşuda şans verdiğim isimler. İkinci koşu yirmi bir sıfır dörtte bir satış koşusu. üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin dört yüz metre kum pistte start alacak bir satış koşusu. Koşuya baktığımızda koşu otuz bin dolarlık bir satış koşusu. iki numaralı She's Cold as Ice Julien Leparoux'la koşuda şans verdiğim ilk isim. Son üç startında bin altı yüz ve bin iki yüz metrede on bin ve beş binlik şart satış koşularını dokuz buçuk boy ve iki boydan biraz fazla farklarla kazanmış bir isim. Son startında da bin iki yüz metre kum pistte otuz binlik bir satış koşusunda ikinciliği var. Kazandığı koşular bin altı yüzü bir kırk bir elli dokuzda, bin iki yüzü bir on iki seksen altıda kazanmış. yedi numaralı Super Cat Lady Corey Lenari ile şans verdiğim diğer bir isim. bin dört yüz metredeki yirmi, yirmi, yirmi binlik satış koşusunu son startında yaklaşık dört boy farkla bir yirmi dört altmış dokuzda kazanmış. Son olarak beş numaralı Nanas Gray Gerardo Corrales'le bu koşuda şans verdiğim son isim. Üçüncü koşu üç yukarı İngilizlere mahsus bin dört yüz metre kum pistte bir e, şartlı satış koşusu. Koşuya bakalım. Koşu yirmi beş binlik bir şartlı koşu, satış koşusu. E, elli altı bin dolar toplam ikramiyesi olan bir koşu. Burada biraz fazla isme yer vereceğiz. Bir numaralı Real News Luis Saez'le start alıyor. Geçen sene sekiz Mayıs'taki bin üç yüz metre çim pistteki kırk binlik satış koşusunu kazanıyor. Bu seneki ilk startında da altı Ağustos'ta bin metre çim pistte kırk binlik bir şart satış koşusunu kazanıyor. İki önceki startlarında. Son iki startında da iki üçüncülüğü var bin yüz bin üç yüz metre çim pistlerde. dört numaralı Mos Mojo Joseph Talamo ile şans verdiğim diğer bir isim bin üç yüz metre kum pistteki önceki startını yirmi beş binlik satış koşusunu kazanıyor. bir on altı elli dokuzda bin üç yüz metre kum pistte. yedi numaralı Big Thorn Kylie Jordan'la şans verdiğim diğer bir isim. bin iki yüz ve bin yüz metre kum pistte son üç startında iki tane ikinciliği var. Son startında üçüncü olmuş. sekiz numaralı Rocking the Boat Ray Gutierrez'le şans verdiğim diğer bir isim. dokuz numaralı Create Again Joel Rosario ile beş numaralı Motagelli Giovanni Franco ile ve son olarak altı numaralı Full Impact Edgar Morales ile şans verdiğim son isim. O da favori olduğu son startında on iki bin beş yüzlük bir satış koşusunu bin yüz metrede bir üç elli üç derecesiyle yaklaşık altı boy farkla kazanmış ve iyi diş edildikten sonraki ilk startı bugün. Dördüncü koşu üç yukarı İngilizlere mahsus bin yedi yüz metre kum pistte bir şartlı koşu. Koşuya bakalım. elli yedi binlik bir şartlı koşu, toplam ikramiyesi dört numaralı Nepotizm Luis Saez'le şans verdiğim ilk isim bir Union Rocks yavrusu. Ee, bu seneki son beş startında üç tane ikinciliği var. bin altı yüz ve bin yedi yüz metre kum pistlerde. on iki Mayıs, otuz Mayıs ve on dokuz Haziran'da. beş numaralı Icarus Edgar Morales ile start alıyor. bin yedi yüz metre kum pistteki son startını yirmi sekiz Eylül'de elli binlik satış koşusunu yaklaşık dört boy farkla kazanıyor. Favori olduğu son startı bir kırk dört otuz iki ile. üç numaralı Cousin Larry Jack Gilligan'la şans verdiğim diğer bir isim ve son olarak bir numaralı National Security Florent Geroux'la bu koşuda şans verdiğim isimler. Beşinci koşu bir maiden satış koşusu. İki yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin iki yüz metre kum pistte start alacak koşuya baktığımızda koşu elli bin dolarlık bir maiden satış koşusu, toplam ikramiyesi de kırk dokuz bin dolar. sekiz numaralı Sainz'le başlayacağız. Honor Code yavrusu Brad Cox'ın antrenör ettiği Florent Geroux'la start alacak olan bir isim. yüz yirmi binlik bir maiden koşudan bu koşuya geliyor. bin üç yüz metre kum pisti kariyerin ilk startı. iki numaralı Divine Grace Reylo Gutierrez'le start alıyor. O da nispeten yüz yirmi binlik koşulardan ve altmış binlik koşulardan bu koşuya geliyor. on bir numaralı The Visibility e, Tyler Gaffalione ile ilk kez start alacak olan bir isim ve son olarak dört numaralı Smooth Like Ice Luis Saez ile bu koşuda şans verdiğim isimler. O da yüz elli binlik maiden koşudan bu koşuya geliyor. Altıncı koşu bir maiden koşu yine iki yaşlı İngilizlere mahsus bin beş yüz seksen metre kum pistte. Burada da arkadaşlar dokuz numaralı Summon Your Courage Luis Saez ile tek olur gibi gözüküyor. Son iki startında ikincilikleri var. Koşuya bakalım. Koşu yüz bin dolarlık bir maiden koşu. dokuz numaralı Summon Your Courage yüz yirmi binlik bir maiden koşu son startında burun farkıyla ikinci oluyor. Favori olduğu koşu. Ondan önce de yine bir yüz beş binlik maiden koşuda ikinciliği var. Gruptaki diğer atlara baktığımızda öne çıkıyor. Todd Pletcher antrenöründeki bu isim bugün maiden'dan çıkar diye düşünüyorum. dokuz numaralı Summon Your Courage.
Yedinci koşu bir şartlı satış koşusu, bin iki yüz metre kum pistte üç yaşlı dişi İngilizlere mahsus bir koşu. Burayı kapatıyoruz. altı at var. Hepsi yakın performans sergilemiş birbirlerine. Şartlı satış koşusu yüz yirmi bin, yüz yirmi beş bin dolar toplam ikramiyeli, yüz yirmi bin dolar toplam ikramiyeli yüz yirmi beş bin bandında bir koşu. altı numaralı Static Fire ile başlayacağız. Julien Leparoux'la start alacak olan kariyerinin dört startında geçen seneki son starttaki maiden koşuyu üç buçuk boy farkla kazanıyor. bin yüz metre çim pistte seksen binlik bir maiden koşu. Daha sonra yüz yirmi yedi binlik bir şartlı koşuyu kazanıyor. Bu sene yirmi sekiz Mayıs'taki bin iki yüz metre kum pistteki ilk startında bu seneki bir sıfır dokuz altmış dokuzda, daha sonra da iki listed koşuda son iki startında dördüncülükleri var. iki numaralı Roses for Debra Luis Saez'le start alıyor. Kariyerindeki tüm koşuları kazanmış ancak ilk koşusunda fa-, e, faul yaptığı gerekçesiyle ikinciliğe atılmış. Daha sonra bin iki yüz ve bin üç yüz metre tapeta pistteki üç startında maiden koşu beş altı boy yaklaşık. Black Type koşuyu dört boy, e, son startında kırk binlik bir şart satış koşusunu yaklaşık üç boy farkla kazanıyor. bin iki yüzde bir sıfır sekiz altmış dört, bir sıfır dokuz sıfır beş, bin üç yüz metre tapetada da bir on dört seksen yedi dereceleri var. üç numaralı Promises to Dance Florent Geroux'la start alacak. Bu da on Şubat'taki bin üç yüz metre tapeta pistteki elli binlik şart satış koşusunu bir on sekiz seksen beş ile kazandıktan sonra Black Type koşuda beşinciliği ve son startında bir dördüncülüğü var. Bir numaralı Diva Treva, Kevin Roman'ın şans verdiğim diğer bir isim. Son beş startında dört koşuyu kazanıyor. Biri maiden olmak üzere. Bir start, önceki startında da otuz binlik şart satış koşusunda ikinciliği var. Birincilikleri bin yüz metre çim pistteki bir sıfır üç doksan yedi, bin iki yüzü bir on doksan yedi, bin iki yüzü bir sıfır beş elli altı ile kazanmış bir isim. Bir numaralı Diva Treva. Yazmadığımız iki isim kaldı. Onlar da dört numaralı Chasing the Fireflies. O da bu sene dört kez start almış. Kariyerinde daha doğrusu dört kez start almış. Kariyerinin ilk startında bin iki yüz metre kum pistteki maiden koşuyu kazanıyor. Daha sonra elli bir binlik bir şartlı koşu aynı pist ve mesafede kazanıyor. Daha sonra bir Black Type koşuda üçüncülüğü, seksen binlik bir şart satış koşusunda da yine üçüncülüğü var. Son olarak beş numaralı Mystic Saboteur John McKee ile start alıyor. O da son startında on sekiz bin sekiz yüzlük bir şartlı koşuyu favori oldu. bin yüz metre kum pistte kazanan bir isim. Dolayısıyla burayı altı iki üç bir dört beş sıralamasıyla kapatıyoruz. sekizinci koşu üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin altı yüz metre çim pistte bir şartlı koşu. Koşuya bakalım. yüz on bin dolarlık üst grup bir şartlı koşu. iki numaralı Candlelight, Candy Ride yavrusu Joel Rosario ile start alacak olan bir isim, son startında bir listed koşuda iki yüz bin dolar toplam ikramiyeli üçüncülüğü var bin sekiz yüz metre çim pistte.
on numaralı Blissful Luis Saez'le şans verdiğim diğer bir isim. Daha sonra bir numaralı Fast as Flight Adam Beschizza ile start alacak. O da bin yedi yüz metre çim pistten kuma alınan önceki startını daki maiden koşuyu iki boy farkla bir kırk iki yetmiş iki ile kazanmış bir isim. Son olarak yedi numaralı Daisy B. James Graham'la şans verdiğim son isim. O da geçen seneki son startında bin altı yüz metre çim pistteki maiden koşuyu kazanıyor. Bu sene on Eylül'de ilk kez start almış. Tek startı var bu sene. yüz altmış binlik şartlı koşuda dördüncülüğü var. Geldik son koşuya. Üç yukarı İngilizlere mahsus bin üç yüz metre kum pistte bir şartlı koşu. Ee, koşuya bakalım. Koşu kırk dört bin dolarlık bir şartlı koşu. beş numaralı One, One for Richie ile başlayacağız. Son startında on binlik bir şartlı koşuyu bin iki yüz metrede bir sıfır dokuz yirmi sekizde dört boy farkla kazanmış. Son altı startında tamamında favori çıkmış bir isim ve altı startının dördünü kazanmış. Diğerlerinde de ikinci olmuş. sekiz numaralı Masai Man'la ikili olan iki numaralı Beverly Park. İkinci sırada yer verdiğim isim Rafael Bejanaro ile start alacak. O da bin üç yüz metre kum pistteki son iki startını yaklaşık dört boy ve yaklaşık bir boy farkla bir on yedi yetmiş yedi, bir on altı altmış yedi dereceleriyle kazanmış bir isim. Bir de son olarak on numaralı Thirsty Betrayal Joseph Talamo ile koşuda şans verdiğim son isim. Bu seneki son üç startında bin altı yüz metre ve bin iki yüz metre kum pistteki iki startını kazanmış. bin altı yüzü bir otuz beş sıfır beş, bin iki yüzde bir sıfır dokuz kırk beş ile kazanmış bir isim. Amerika ve Avustralya yarışlarına bahis yapıyorsanız x p racing nokta com web sitesinden her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Atların geçmiş performanslarına yönelik. Ee, bu web sitesinin kullanımına yönelik küçük bir tanıtım videosu var. Onu izleyelim. Altılı Ganyan şablonuna geçmeden önce x p racing nokta com adlı web sitesinden bahsetmek istiyorum. Bu web sitesine girdiğinizde, e, karşınıza, e, adres satırına bunu yazıp yazdığınızda karşınıza, e, bu web sitesi gelecek. E, ilk kez açanlar için burada bir Amerikan bayrağı çıkacak. Buradan Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinde herhangi bir üyelik, abonelik, e-mail vesaire gerektirmiyor. Her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Yarışın az önce size bilgilerini aktardığım, e, P D F programa, e, ulaşabilirsiniz. E, P D F programı için tıkladığınızda P D F'i açacaktır karşınıza. Buradan, e, istediğiniz koşuyla ilgili istediğiniz atın bilgilerine bakma şansınız var. Daha sonra, e, galoplara gelebilirsiniz. Galoplarda da, e, henüz bugünkü galopları yerleştirmedim. dört Eylül'ün galopları duruyor. E, galoplara geldiğinizde, e, galopları olan atların üzerine tıkladığınızda, e, bakın Screaming By, e, dört furlong'u kırk dokuz yetmiş yedide Saratoga'da yapmış. Onun üzerine tıkladığınız zaman, e, ilgili Atın galobunu e, seyredebilirsiniz. İstediğiniz, ilgilendiğiniz atın e, varsa galoplarına buradan ulaşma şansınız var. Gördüğünüz gibi. Daha sonra e, yarış programına ulaşabilirsiniz burada. E, yarış programında e, işte bazen dördüncü koşu ilk ayak oluyor, beşinci koşu ikinci ayak oluyor gibi. E, üzerine tıkladığınızda karşınıza yarış programı geliyor. Yarış programında da e, ilgilendiğiniz, üzerinde çalıştığınız atın üzerine tıkladığınızda o atla ilgili e, geçmiş koşuları varsa onları izleme şansınız var burada. E, başka bir koşuya gidelim. Race altı. Burada The Cairo Kid'e bakalım. Cairo Kid'in e, geçmişteki bütün koşularını burada görebiliyorsunuz. E, videolarını izleme şansınız var.
Opening up the margin now to four or five lengths from Magic Mule and Rapid Response to the outside.
Geçmiş, geçmiş koşularına ait videolara ulaşabilirsiniz.
Expensive Style just in fourth, and Fast Cash is in fifth.
Altılı Ganyan şablonuna ulaşabilirsiniz. Şuradaki Laurel Park'ına tıklamak suretiyle e, burada e, altılı ganyan şablonumuz mevcut.
They turn in with the Cairo Kid in front still. A Cairo.
Tutarıyla birlikte hangi atlar varsa önerdiğim. Bir de e, şu an izlediğiniz videoya ulaşma şansınız var. Buradan YouTube üzerinden yayınlanıyor. O videoya ulaşabilirsiniz. Kısacası e, faydalı olduğunu düşündüğüm bir web sitesi. Başta da söylediğim gibi herhangi bir üyelik vesaire e-mail gerektirmiyor. E, serbestçe girip kullanabileceğiniz bir web sitesi. Sağ üst köşeden e, Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Bir de abone değilseniz e, şuradaki abone ol butonunu tıklayarak e, kanala destek verirseniz sevinirim. Altılı Ganyan şablonuna geçmeden önce bugünkü yarışlar için handikapper konsensusları, yani e, Scott Hazelton, Tom Leach, Jeremy Plonk, Gabby Gaudet ve Kim Nelson'ın yorumlarını ekranda görüyorsunuz. Seçimlerini daha doğrusu. İkinci koşu birinci altılı ganyanın ilk ayağını oluşturuyor. Biraz yavaş gideyim. E, bu listeden faydalanmak isteyen arkadaşlar videonun bu kısmını durdurmak suretiyle ilgili yarış e, seçimlere ulaşabilirler. Daha sonra beş, beşinci koşuda ikinci altılı ganyanın ilk ayağını oluşturuyor. Biraz daha aşağı inelim ve onuncu koşuda ikinci altılı ganyanın son ayağını oluşturuyor. Burada gördüğünüz gibi.
Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmalarınızda mutlaka ekleyin. İlk koşu yedi numaralı Dozy Butts, altı numaralı Domini, Domitia Lucilla, dört numaralı Vernandi. İkinci koşu iki numaralı She's Called a Size, yedi numaralı Super Cat Lady, beş numaralı Nanas Grey. Üçüncü koşu biraz fazla isim var. bir numaralı Real News, dört numaralı Moss Mojo, yedi numaralı Big Thorn, sekiz numaralı Rocking the Boat, dokuz numaralı Create Again, beş numaralı Motagalli ve altı numaralı Full Impact. Dördüncü koşu aynı zamanda ikinci altılı ganyan ilk ayağı dört numaralı Nepotism, beş numaralı Icarus, üç numaralı Cousin Larry, Cousin Larry ve bir numaralı National Security. Beşinci koşu sekiz numaralı Science, iki numaralı Divine Grace, on bir numaralı The Visibility ve dört numaralı Smooth Like Ice. Altıncı koşuda dokuz numaralı Summon Your Courage meydana veda eder gibi gözüküyor Luis Saez'le. Yedinci koşu, koşuyu kapatıyoruz. Sıralama şu şekilde: altı numaralı Static Fire, iki numaralı Roses for Debra, üç numaralı Promises to Dance, bir numaralı Diva Treva, dört numaralı Chasing the Fireflies ve beş numaralı Mystic Saboteur. Sekizinci koşu iki numaralı Candlelight, on numaralı Blissful ve bir numaralı Fast as Flight ile yedi numaralı Daisy B'den oluşuyor. Son ayakta da üç isim var. beş numaralı One for Richie, iki numaralı Beverly Park, sekiz numaralı Masai Man'le Ekürü ve on olarak, son olarak on numaralı Thirsty Betrayal. Bu koşuda şans verdiğim isimler. Yorumları beğeniyorsanız abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da e, izlediklerinde videoyu beğen butonuna basarak kanala destek verirlerse sevinirim. Hepinize bol şanslar diliyorum. Yarınki yarışlarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.